Arkadaşlar merhabalar. Ee, bugün kafama takılan bir soru oldu. Honda Civic'lerde biliyorsunuz e, şanzıman filtresi önemli. Hatta otomatik araçların çoğunda şanzıman filtresi çok önemli. Ee, acaba filtrenin yapısı nasıl? Ee, içini beraber görelim diyorum. <clears throat> Beraberce açalım, bir bakalım yapısı nasıl, ee, ne kadar tıkanmış. Ee, dün bir aracın filtresini değiştirdik şanzıman yağı ile beraber. Ee, beraberce görelim. Evet arkadaşlar, e, bu üzerinden çıkan filtre. Böyle bir yapısı var. Bu da yeni filtremiz, böyle örnek olsun diye e, çıkardım bunu da. Filtrede hangi markayı kullanalım derseniz e, orijinal tercihimiz, ama bunun yanında Blueprint markada kullanabilirsiniz. Kaliteli marka olmak e, şartıyla. Filtre çok önemli çünkü e, bu işte otomatik şanzımanda şakaya gelmez arkadaşlar. Bu filtreyi bir açalım beraber. İç yapısı nasıl? Ee, ben şimdi e, bu şeylerden birazcık kastırma yaptım ama çok açacak gibi değil. Ben bunu keseceğim arkadaşlar. Ee, ondan sonra beraberce iç yapısını göreceğiz. Evet arkadaşlar, filtreyi kestik. Filtrenin yapısı bu şekilde. Şuradaki çapaklar e, kestiğimiz zaman olmuş olabilir. E, çünkü metal çapakları var. E, ama e, kendi yapısına baktığımızda kağıt bir malzemesi var ama çok aşırı derecede dolmuş arkadaşlar.
Çok aşırı derecede dolmuş. Yani hattan e, giriş yapıyor. Bu alt kısımdan giriş yapıyor. Bu de kanallardan filtre edilerek hazne doluyor. Ondan sonra bu çıkış tarafından da temiz yağ çıkmış oluyor. Gördüğünüz üzere e, filtrenin yapısı bu şekilde. Durum biraz vahim gibi. Yani e, bu araçta baya baya geç kalınmış. Onun için her şanzıman yağında yağ değişiminde filtrede değiştirmekte çok fayda olacak arkadaşlar.